Merhabalar sevgili Boğa ve yükselen Boğa burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamen belaştır. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olan, beğeni ve destek yapan, fikir ve tavsiye veren bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız ve iyi ki benimlesiniz. Videolarım kolektiftir, kişiye özel değildir. Özel ve kişiselmiş gibi videolarıma yorum yapan arkadaşlarım var. Hayır, tabii ki özel ve kişisel danışmanlık vereyim. Sadece WhatsApp'tan mesaj atmanız gerekir. Direkt arayanlara cevap veremeyeyim arkadaşlar. Bazen video çekiminde oluyorum, bazen özel bakımlarda oluyorum. O yüzden direkt arayanlara cevap veremeyem, bilginiz olsun. Sizlerin niyetine kısa vadeli içilmiş ve kapatılmış bir kahve. Sizler de kısa vadeli haftalık bir burç yorumu olduğu için kısa vadeli niyetlenmeyi ve dileklenmeyi ihmal etmeyin. Sevgili Boğa, yükseleni Boğa, Güneş ve Ay burcu Boğa olan sevgili arkadaşlarım. Haftalık bir burç yorumudur arkadaşlar. Ona göre kısa vadeli niyetlenmeyi ve dileklenmeyi ihmal etmeyin. Şimdi sevgili boğalar, ya sizin tarafınızdır ya da eşinizin tarafından bir kişi, bir bayan. Bu bayan hamile ama hamileliğinde ufak tefek sıkıntılar yaşayan, bazen tansiyon, bazen sinir, bazen böyle var ya fevri davranma gibi gibi sıkıntıları olabilir. Bu tamamıyla hamileliğin verdiği yan etkilerdir, olabilir. Siz bir boğa burcu olarak bu kişiye destek olacaksınız. Bu kişinin yanında olacaksınız. Bu kişinin şu an zorlu döneminde ona destek olacaksınız. Elinizden gelen bütün yardımı bu kişiye yapacaksınız. Yani bu kişiye gerçekten büyük destek olacaksınız. Şimdi sevgili boğalar, böyle var ya ufak ufak karıncalar çıkmış, böyle minik minik karıncalar çıkmış. Özellikle ismin içinde T harfi ya da C harfi olan arkadaşlarım, sanki böyle var ya rızkınızı yerden topluyor gibisiniz. Böyle karınca gibi mücadele ettiğinizi, karınca gibi çalıştığınızı, sürekli çabaladığınızı, sanki böyle var ya şimdiden bir şeyleri toplayıp ileriki günlerde rahat etmek için, feraha ermek için şimdiden çokça mücadele ettiğinizi söyleyebilirim. İki kişinin sizin üstünde çok ciddi anlamda gözü var.
Gözü var. Yani bu gözler yüzünden sanki böyle var ya sağ elinizin gördüğünü sol el görmüyor. Çünkü niye? Siz kazandığınızı da kazancınızı da şunu şuraya koydum, bunu buraya koydum, onu öyle yaptım, bunu böyle yaptım. Sürekli söyleyerek, konuşarak maalesef ki maalesef ki sevgili boğalar göze ve nazara gelmişsiniz. Şimdi bu kişilerin sizin üstünüzdeki gözü atlatmak için hani ben de sizin gibiyim, ben de normal natur çalışıyorum, benim de borcum harcım var. Yani hiç kimseye içinizi anlatmayacaksınız. Anlattıkça anlattıkça bir şeyler ters gidiyor. Hani bunun bilgisini buradan size vereyim sevgili boğalar. Aile içerisinden birinden borç para mı aldınız arkadaşlar? Sanki böyle var ya bu sizin abinizdir, ablanızdır bilmiyorum ama birinden bir borç para almışsınız ve ödeme zorluğu çekisiniz. Bakın bir para ve karamsar bir dönem, karanlık bir dönem. Sanki bu borcu veremişsiniz, vermekte zorlanıyorsunuz. Çünkü kendinize göre yatırımlarınız var, kendinize göre ödemeleriniz var, kendinize göre borçlarınız var. Belki buradan aldığınız parayla birkaç yeri kapatmışsınız. Yani birkaç kişinin ağzını yüzünü kapatmışsınız. Ama şu an kan bağı olduğunuz bir kişinin bu parayı sizden almak için direttiğini, sürekli konuştuğunu, sürekli başa kalktığını, hani abinizse belki abiniz bir şey demiyor ama yengeniz bıt bıtlanıyor. Ablanızsa belki ablanız tamam değil ama enişteniz bıt bıtlanıyor. Yani böyle sürekli birinin horoz gibi bıt bıtlandığını söyleyebilirim. Bu durum hakkında sıkıntıya düşmüşsünüz. Sürekli sürekli bir şey düşünüyorsunuz. Bir çıkar yol bulamıyorsunuz. Yani içinde bulunduğunuz girdap sizi böyle sıkıştırmış bırakmış. Sanki çıkamıyorsunuz bu girdabın içerisinden. İki tane küçük balığınız var arkadaşlar peş peşe. Hani ben her zaman diyeyim ya, mucizelere inanın, o mucizeler ansızın gelecek. İki tane küçük balığınız, ikisi de peş peşe gelecek. En azından bu borcun yarısından kurtulmuş olacaksınız. Ve bu borcun yarısından kurtulmuş olduktan sonra artık böyle var ya rahat bir nefes alacaksınız sevgili boğa ve yükseleni boğa burcu arkadaşlarım. Karşınızda bir kadın, yani şöyle söyleyeyim, ne çok kiloludur ne çok zayıftır, ne çok uzundur ne çok kısadır. Her şeyi orta olan bir kadın. Siz bunun karşısındasınız. Sanki böyle var ya üçlü geçen bir dönem önce buna bir resmi evrak vermişsiniz. Ve bu resmi evrakın üstünden bayağı bir zaman geçmiş. Şimdi gidip karşılıklı bir konuşmanız olacak. Hani benim işim niye terse gitti? Bakın Karşılıklı konuşma. Benim işim niye terse gitti? Niye beklediğim gibi olmadı? Çok böyle beklediğim bir şeydi. Belki bir iş için evrak verdiniz ya da satılması gereken bir yerin vekaletini verdiniz ya da haklı olduğunuz bir davada onunla alakalı bir vekalet verdiniz, bilmiyorum ama üstünden bayağı bir zaman geçmiş. Şimdi bu konu neyse ele alacaksınız. Özellikle bununla alakalı bir sevinciniz de var diyebilirim. Sevgili boğalar, bu dönemde ikili görüşmelere çok dikkat edin. Yani böyle var ya, karşılıklı böyle ikili, sizin karşınızda bir kişi, başka bir yerde karşınızda bir kişi, telefonla karşınızda bir kişi vesaire. İkili görüşmelere dikkat edin. İkili görüşmeler size iyi gelmiyor. Çünkü niye? Karşıdaki kişi size sürekli sizden pozitif enerjiyi alıp size negatif enerji bırakıyor ve siz bunun farkında değilsiniz. Buna dikkat edin. Bir halay mevzusu var arkadaşlar. Sanki böyle var ya, çok sevdiğiniz bir arkadaşınızın düğünü ve bunun için şimdiden başlamışsınız böyle 5 tane kız arkadaş. Sanki böyle var ya, işte biz düğünde bu elbiseyi giyeceğiz hepimiz aynı şekilde. İşte biz düğünde bu şekil halayı çekeceğiz, hepimiz aynı şekilde hareket edeceğiz gibilerinden. Artık neyse bilmiyorum. 5 kişinin böyle el ele, bakın el ele tutuştuğunu, sanki böyle var ya bir folklor eğitimi de olabilir, bilmiyorum ama yani sanki böyle var ya bu kişiye sürpriz yapmak için, jest yapmak için böyle şeylerin içerisine girmişsiniz. Merdiven çıkmış. Yani bir şeyler için tırmanmışsınız. Bir şeyler için mücadele ediyorsunuz. Zirveye çıkmak için. Özellikle iş yerinde sıkıntı yaşayan arkadaşlarım. Sanki böyle var ya, balık burcunda bir kişi sevgili boğalar size sıkıntı verir. Bu sizin bir üst seviyenizde olabilir. Sanki siz alt seviyede olduğunuz için size sürekli sıkıntı, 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 artık yorulmuşsunuz ve bunalmışsınız. Bu kişiye dur demenin zamanı gelmiş. Ve buna dur dediğinizden sonra bakın bir üst mertebeye çıkıyorsunuz. Ve artık sizin sırtınızdan kimse geçinemez. Ve bir de maşallah subhanallah paranızda bereketlenme ve işinizde bir üst seviye, yani iş ve kariyer anlamında bir üst mertebeye çıktığınızı da söyleyebilirim sevgili boğa ve yükseleni boğa burcu arkadaşlarım. Yani artık Allah'ın izniyle maşallah subhanallah bir üst seviyede çıkıyorsunuz sevgili boğalar. Bu da sizin tabağınızın içi arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün.
Plan ve projelerinizi artık faaliyete geçirme kararı alacaksınız. Üstünü kapattığınız önemli konuları artık gündeme getirip bunlarla alakalı konuşup bunların bitmesi gerektiğini düşünürsünüz. Sadece göz ve nazara dikkat edin arkadaşlar. Göz ve nazar, bakın üstünüzde iki çift göz. Göz ve nazar sizi çok ciddi bir boyuta getirmiş. Bazı gerçekler var sizden saklanmış ama bu sizin hayrınızadır. Duymasanız daha iyi olur gibilerinden. Çok zorluklarla mücadele etmişsiniz. Hiç de hayatınız kolay olmamış. Mesela evlenmiş, ayrılmış ya da eşini kaybetmiş arkadaşlarım. Tek başınıza mücadele verdiğinizi, çocuklarınızı okuttuğunuzu, çocuklarınız için mücadele ettiğinizi ve bir daha bir evlilik düşünmediğinizi söyleyebilirim. Ama bu dönemde çokça kısmetiniz çıkabilir. Çokça geleniniz gideniniz olabilir. Hani işte şöyle söyleyeyim. İşte biz seni istiyoruz. Sen çok iyi bir kadınsan, tam böyle ev kadınıysan, çok evcilsen gibilerinden. Ama siz kesinlikle her gelene sırtınızı dönürsünüz. Her gelene sırtınızı dönürsünüz. Çünkü niye? Azıcık aşım, kaygısız başım. Çünkü siz artık rahatlığa alıştınız. Bir erkeğin egosu altında yaşamak istemişsiniz. Daha önceki yaşantınız güzel olmuş olabilir ama bir daha onun gibi güzel bir insan karşıma çıkmaz deyip kendini çocuklarına adayan bir tane anne adayımız var. Eli değil ayağı öpülür. Ben böyle annelerin elini değil ayağını öperim. Bu kadarını da rahat söyleyeyim. Şimdi sürekli sürekli sizi konuşanlar var. Başkalarına göre natür bir hayat yaşıyorsunuz. Onlar markalı yerden giyinir, siz pazardan şuradan buradan böyle ucuzundan giyinirsiniz, ucuzundan yaşıyorsunuz. Ama nedense giydiğiniz böyle size yakışı, sizi toparlı, sizi kendine getirir. İşte bunların gözü sizlerin üstünüzde. Sanki böyle var ya, bir şey giydiğiniz zaman ay nereden aldın, ay nereden aldın gibilerinden artık bu laflara kulağınızı kapatmak yerine direkt doğrudan cevap vermeyi öğrenmişsiniz. Çünkü düne kadar susmuşsunuz. Sustukça başınız şişmiş. Şimdi artık cevap verme özelliğini kullanacaksınız. Yeniliklere açık olun sevgili boğa burçları. Daha önceki iş yerinizde sıkıntı ve stres yaşamış olabilirsiniz. Bu işte dağılan konular vardı ve bu konuların kabakları da sizin başınıza patlamış olabilir. Siz elinizden geleni sürekli yaptınız ama maalesef ki bu işten çıkma kararı aldınız. Ve bu işi terk eden arkadaşlarım başka bir yerde daha güzel bir iş. Sadece biraz zor olabilir ama işi daha güzel, parası daha güzel. Yani ilk başta çok zorlanabilirsiniz ama sonrasında Allah'ın izniyle ferahlık var mıdır? Evet vardır. Gelelim aklınızdaki kişiye. Bakalım sizinle ilgili neler düşünüyor? Bu ilişkinin sonu var mıdır, yok mudur? Bir üst mertebeye çıkacak mı, çıkmayacak mı? Özel ve kişisel danışmanlık vereyim arkadaşlar. Sadece mesaj atan arkadaşlarıma geri dönüş sağlayayım. Direkt arayanlara cevap vermeyeyim. Bilgisini vereyim buradan.
Şimdi sevgili boğalar, aklınızdaki kişinin sürekli hata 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 hata, makarayı sarar gibi hataları olmuş. Sürekli sizi sıkıntıya sokmuş bu kişi. Sıkıntıya soktukça, sizi girdaba soktukça bu ilişkiyi bitirmek kararı almışsınız. Siz tam böyle bitti bitecek derken tekrar gelmiş, özür dilemiş, pişman olmuş, affetmişsiniz. Ve sanki böyle var ya, şu an ruhunuz ve bedeniniz bu kişiye ait. Teslim etmişsiniz. Yani al senindir deyip teslim etmişsiniz. Sonra bu kişiyle aranızda ufak tefek güven problemleri. Çok değil, ufak tefek güven problemleri ve bu güven problemleri gün geçtikçe sanki çoğalmış ve büyümüş. Şimdi bitirsem mi bitirmesem mi? Bıraksam mı bırakmasam mı derken bu kişinin çabaladığını göreceksiniz. Siz beyninizden, zihninizden geçirdiklerinizi sanki böyle var ya hayatınıza mıknatıs gibi çekilsiniz. Siz yok ya dersiniz, böyle yapmasa bırakacağım, şöyle yapmasa bırakacağım, mücadele etmese bırakacağım, çabalamayasa bırakacağım. Bu kişi çabaya girip. Çabaya girdikten sonra onu tekrar hayatınıza alacak mısınız? Evet. Nasıl alacaksınız? Tutkuyla, aşkla, sevgiyle, heyecanla tekrar hayatınıza alacaksınız. Ve bu ilişkiyi hırs haline getireceksiniz. Biri ya da birileri işte bundan bir cacık olmaz. Sen bunu boş ver, önüne bak, daha iyilerini bulursun diyenlere inat bu ilişkiyi hırs haline getirirsen zamanla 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 bu ilişkin kabuk tutacak, yaralarını iyileştirecek, güven problemi, ikilemde kalma, gerginlik, kaos, her neyse bunların hepsini yavaş yavaş zamanla bitireceğini ve bu ilişkiyi bir üst mertebeye çıkaracak mısın? Evet çıkaracaksan. Özellikle bayan arkadaşlarım sanki böyle var ya annelik içgüdüsü sizde aktif olmuş. Erkek takipçilerim, bacılarım, ablalarım annelik içgüdüsü, babalık içgüdüsü. Yani böyle artık kendi yuvamı kurayım, evimin patronu olayım, evimin sahibi olayım dediğiniz bu dönemde evet evinizin sahibi olacaksınız, evinizin patronu olacaksınız. Sadece merak ettiğiniz birkaç tane konu var bu kişiyle alakalı. Bunlar da gün yüzüne çıktıktan sonra yavaş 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 bir üst mertebeye çıkacak mısınız? Evet çıkacaksınız. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu kişi çok kıskanç. Bakın. Ciddi boyutta çok kıskanç. Bunun kıskançlıklarına dikkat edin arkadaşlar. Hastalık haline gelebilir. Şimdiden önlem alabiliyorsanız alın sevgili boğalar. Aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır. Hoşça kalın.